Merhaba, bugün E-Pazar'da pazar yerleri için kategori eşleştirmelerini anlatacağım. Önceki videolarımızda pazar yerlerini ve e-ticaret sitemizin ayarlarını yapmıştık. E-ticaret sitemizin kategori eşleştirmesini gerçekleştirmiştik. Şimdi pazar yerlerinin kategori eşleştirmelerini gerçekleştireceğiz. Pazar yerlerinin ayarlarını yapmış olduğumuz için bu kısımlar dolu olarak gelecek. Hızlıca N11 ayarlarına giriyorum. Dolu olmuş olduğunu görüyorum. ePttAVM ayarlarına giriyorum. Aynı şekilde dolu olmuş olduğunu görüyorum. Hızlıca HepsiBurada'ya, GittiGidiyor'a ve Trendyol ayarlarına bakalım. Bu alanların da dolu olmuş olduğunu gördüm. Şimdi kategori eşleştirmelerine tıklayalım. Bu kısımdan büyütüyorum. Ayarlar yapılı olduğu için bu kısımda 3 noktaların gelmiş olduğunu göreceğim. Pazar yerlerimiz için bu kısımda 3 noktalar geldi. Bu alanda sadece yazılımın alt kategorisi olan tam entegre e-ticaret kategorisini gönderelim. Çünkü diğer alt kategorilerin eşleştirmeleri önceden gerçekleştirildi. Tam entegre e-ticaret kategorisinin eşleştirmesini web sitemiz için gerçekleştirmiştik. Şimdi bunları N11, ePttAVM, GittiGidiyor, Trendyol ve HepsiBurada pazar yerlerimiz için de gerçekleştirelim. Tam entegre e-ticaret alt kategorisi yazılım kategorisine girer. GittiGidiyor kısmındaki 3 noktaya tıklıyorum. İsmini yazılım olarak aratalım. Bu kısımdan iş yazılımını seç diyerek seçim işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Yani bu kısımdaki uygun olan kategoriyi seçmiş olduk. Aynı şeyleri diğer pazar yerleri için de gerçekleştirelim. N11 kategorisine tıklıyorum. Bu alandaki isimi yazılım olarak yazıyorum. Bu kısımdan ofis programlarını seçe basıyorum. Ve kategorimizi bu alanda da uygun bir biçimde seçmiş olduk. Aynı şekilde Trendyol kategorimize tıklıyorum. Yazılım olarak aratıyorum. Bu kısımdan da ticari yazılımları tıklayıp seç diyerek bu alanın dolduğunu görüyorum. Aynı şekilde HepsiBurada kategorisi için de 3 noktaya tıklayıp bu kısımdan yazılım yazarak ticari yazılımları seç diyorum. Burada da kategorimizi eşlemiş olduk. Son olarak ePttAVM'nin kategorisi kaldı. Bu kısımda yazılım olarak yazdıktan sonra bu alanda ticari yazılımları seç diyerek kategorimizin seçimini yapmış olduk. Eşleştirmeleri kaldırmak istiyorsak 3 noktaya tıklayarak çıkışa basarız. Örneğin Trendyol kategorisinin eşleştirmesini kaldıralım. Çıkışa basınca bu kısımda hiçbir işlem yapmadan bu alanın boş olarak gelmiş olduğunu görüyorum. Kaydet diyerek güncelleme işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Üst kategorileri eşleştirmenize gerek yok. Ürünün bulunduğu kategoriyi eşleştirirseniz daha sağlıklı olmuş olur. Örneğin burada da üst kategori olarak yazılım örnek gösterebilirim. Ayrıca bu kısımdan kolon kolon arama işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu kısımda yazılım yazıyorum. Yazılımla alakalı kategori adları bana gelmiş oluyor.
Kategorisini eşleştirmediğiniz stoğu pazar yerlerinize gönderemezsiniz. Öncelikle kategori eşleştirmeleri yapılmalı. Kategori eşleştirme işlemimiz burada tamamlandı. Buradaki pazar yerlerimizdeki kategorileri e-pazar aracılığıyla eşleştirdik. Kategori işlemlerimiz tamamlandıktan, tüm kategoriler eşleştikten sonra stoklar gönderilebilir. Kategoriler eşleşmeden stoklar gönderilemez. Bu videoda pazar yerlerindeki kategori eşleştirmelerinin nasıl yapılacağından bahsettik. Bir sonraki videomuzda pazar yerlerindeki eşleşmiş kategorilerin ürünlerini gönderme işlemini gerçekleştireceğiz.